Ben ayrılıkların şairi, yalnızların ozanıyım. Sen, sen masallar okurken daha ben acıların, ben ağıtların yazanıyım. Haklısın, aramızda dağlar, denizler var. Haklısın, aramızda uçurumlar. Senin sevdaların üç günlük masal, benim sevdalarım Allah'ına kadar. Adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Bu nasıl ayrılık, bu nasıl veda? Gözlerin kal diyor, dudakların git. Bakışın anahtar, sözlerin kilit. Adettenmiş sevenler son bir mektup yazarmış. İşte, işte son mektubun elimde. Bana, bana veda ederken bu aşk, bu aşk bitti demişsin. Zafer senin zaferin, eser senin eserin. Sevin ey zalim, sevin. Bak bir erkek ağlıyor. Her sevenin güneş doğmaz bahtına. Boşa yandım gözlerine kaşına. Öldüğüm gün adını yaz mezarımın taşına. Ağlama yar, ağlama hiç boşuna. Aşkımız verirken en son nefesi, yıkıldı gönlümün sevda kalesi. Sırtımda, sırtımda sanki bir bıçak darbesi. Bütün hayallerim ağır yaralı. Bütün ümitlerim ağır yaralı. Bütün hayallerim ağır yaralı.